A gran.
Şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
üç saniyelik bir savaş. Abinin yüzünde vatan gülüşü. Kazandı ve gururlu pozunu verdi.
Evet arkadaşlar, şu anda eşimle şu anda eşimle kartop savaşı yapacağız.
üç saniyelik bir savaş. Abinin yüzünde vatan gülüşü.
When I'm out of breath, she's my vitals. When I need to rest, she's my ride or die. When I'm out of faith, she's my idol. I just killed a man, she's my alibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir deneme videosu. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka seneye.